Hayır. <laughs> Allah'ım, polis çevirme atmış emniyet.
<laughs> Kaza mı yaptın?
Biraz vurdum yani. Bak bak nasıl dönüyorum ha. Allahu Ekber.
Lan gerizekalı, bu ne?
Biraz. <laughs> Biraz vurmuş olabilirim. Ya önüme atla ba. <laughs>
Çok eğlendim oğlum az önce.
ETS 2 Polo modu.
<laughs> Gidiyoruz. Şu gerizekalılar bir geçse.
Ya bunları mı bekleyeceğiz? Hayır. Allah. Hasar 29.
O zaman şunu izle. Ananı tutayım, izleme. Sakın izleme.
<laughs>
Anne nere?
Ya domuzun evladı, tam bakıyordum ne diye çıktın gerizekalı. Yapıştır yapıştır. Oy.
Şiş. Takla attım ya. Abi olamaz ya.
Anan. Lütfen dur.
Bu oyun biraz garip ya o konuda.
Sen burada çarptın buna, şu an araban yerde. Ha, yukarı çıktı, iyi.
Oha oğlum nasıl oluyor ya? Senin uzağından geçtim yani resmen.
Vallahi çarptım. Hatta hasarım 4.
Ben onu hesap... Oha ya.
Gerçekten.
Ben onu hesaplıyorum bak.
Ben de hesapladım. Şimdi niye 10 dedim ama olmadı.
Diyorum bu hani zaten kesin böyle çarpacak dedim. Uzağından geçiyorum bilerek yine çarpıyor, ben anlamadım ya.
Hop. İğne deliğinden geçiş.
Tır oyununda poloyla gazlıyoruz yani. <laughs>
Ulan ne olursunuz.
Arabayı beyaz mı yapsın? Beyaz polo.
Anan. Ya var ya, biz bu modu iyi ki yüklemişiz birader.
Ben vallahi sabah açtım yani de bak Skoda sürmekten çok sıkılmış bir haldeyim yani.
Babam yaklaşık 15 yıldır aynı arabayı kullanıyor da kanka.